Rüyada eğilmek ne anlama gelir? Rüyada namazda eğilmek kulluk şerefini ve bilincini korumaya, yüceliğe, asalet sahibi olmaya, eğilerek yerden bir şey almak, dünyalık bir gaye için inanç ve düşünceden taviz vermeye, bir şeyi ayak altında kalmaktan kurtarmak ya da yeri orası değil diye eğilip bulmak, bir değere sahip çıkmaya, iman güzelliğine, insanların yahut onların saygı duyduğu şeylerin önünde eğilmek, karakter bozukluğuna, alçaklığa ve Allah'a şirk koşmaya, birinin önünde zoraki eğilmek, bir sıkıntıdan kurtulmaya ve kişiliğine sahip çıkmaya işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.